Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş bulduk. Kanalımızdaki yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoları izleyip bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yemin dizisinde dizisi yüz otuzuncu bölümün özetini size sunuyoruz. Emir Reyhan'ı köşeye sıkıştırıp ne baş verdiğini öğrenmeye çalışmaktadır. Reyhan'ın bir şeyler bilip bilmediğini soran Emir, Reyhan'dan yemin almaya çalışmak, çalışmak ister. Ben beni sevmediğin için ayrıldığına yemin et demiştir. Reyhan'ı zorlu bir süreç beklemektedir. Diğer taraftan Cavidan rahat bir nefes alsa da asıl tehlike onun kapısının yanındadır. Cemre annesinin ölümünden sonra Cavidan'ı belirlemiştir. Annesinin ölümünden Cavidan'ı sorumlu tutar. Annesinin ölümden önce söylediklerini hatırlar ve Cavidan'dan öcünü almaya çalışmaktadır. Süleyhan'ın ölümünden sonra artık azılı düşman olmuşlardır. Bu değişen dengeler Emir ve Reyhan cephesinde de önemli adımların atılmasına neden olmuştur. Narin ve Kemal cephesinde ise işler iyice karışmıştır. Kemal giderek Narin'e aşık olduğunu anlar ve bunun tehlikeli olacağını düşünür. Kemal Narin ile arasında sevginin soru olacağını düşünür. Narin gitse de Kemal onun gidişinden mutsuzdur. Evde yalnız kalan Kemal, Kemal sürekli Narin'i düşünür, onu görmek ister. Bu kadar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş bulduk. Kanalımızdaki yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoları izleyip bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yemin dizisinde dizisi yüz otuzuncu bölümün özetini size sunuyoruz. Emir Reyhan'ı köşeye sıkıştırıp ne baş verdiğini öğrenmeye